Merhaba arkadaşlar, hepinize saygı selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Destek amaçlı eğer çektiğim videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Destek her zaman için iyidir. Şimdi geçtiğimiz hafta, yani 2 hafta falan oluyor, bir AUX girişi olmayan bir CD30 teybe Bluetooth montajı yapmıştım. Evet, 3 hafta önce yapmışız. Şimdi bizim bu yaptığımız çalışmada Bluetooth modülünün çalışması için CD'nin ses çıkışları üzerinden, ya daha doğrusu o tip bir şey yaptığımız için en azından teybimizin bir CD okuyabilmesi gerekiyor. Teybimizin CD, yani CD gözünde bir problem varsa veya da mekaniğinde okuyamıyorsa maalesef yaptığımız çalışma çok sağlıklı olmuyor. Çünkü radyo ile aynı anda ses vermiş oluyor. Şimdi bir hafta falan önce, bir hafta oldu herhalde, bir yakın çevreden bir şeye geldi, araç geldi. AUX'u olmayan bir teybe aynı şekilde bu işlemi yapmak istedik. Ama CD okumadığı için CD gözü arızalıymış. Temizlemeye çalıştım ama daha doğrusu temizledim ama bir sonuç alamadık, çalışmadı, yapamadık. Nihayetinde elimizdeki teyplerden bir tane AUX'lu olanı aracında taktık, gitti, hazır gelmişken bunu yapalım bari dedi. O şekilde yardımcı olduk, gönderdik. Ama her halükarda ilk etapta bazı arkadaşlar hani göndersem yapar mısın falan falan o şekilde mesajlar atıyorlar. Tabii ki yardımcı oluruz, o yönden sıkıntımız yok ama teybin de CD okuması, yani CD okumuyorsa teyp çok şey olmuyor. Yani gereksiz bir kargo masrafı, git gel masrafı oluyor. İlk etapta sizlerin bunu kontrol etmesi sağlıklı bu işlemi yapmadan önce. Ben vakti zamanında bir Ford teybe yaptığımda bu Auda CD'yi kullanmıştım, bu programı. Reklam değil. Siz istediğiniz programla yapabilirsiniz. Bildiğiniz bir program varsa onunla da yapabilirsiniz. Bunda nasıl bir sessiz CD oluştururuz, onu anlatmaya çalışacağım şimdi. Ben internetten farazi bir tane MP3 sitesinden bir müzik indirdim. Şimdi bunu kendi bu program içinde açıyoruz. Evet. Yani şu anda şey var. Müzik var. Şimdi bunu yaptıktan sonra, seçtikten sonra oluştur diyoruz. Sessizlik diyoruz. Bunu oluştur dediğimizde şu anda bakın parça içindeki şeyleri sildi. Devamında dosya diyoruz. Sesi dışarı aktar diyoruz. Bilgisayarda dışarı aktarı seçiyoruz. Buradan masa üstünü seçelim.
Masa üstünü seçelim. Tabii ki aynı masa üstünde aynı isimde bir dosya olduğu için biz bunun başına da bir şeyler bir bir koyalım. Devamında kaydet diyelim. Kaydet dediğimizde ve şurada dışa aktar dediğimizde masa üstünde bakın bir tane de 11 müzik diye bir WAV dosyası oluştu. Şimdi bunu açalım, bakalım müzik var mı? <clears throat> Bakın gidiyor. Sessiz bir müzik dosyası elde etmiş olduk. Şimdi bunu ne yapacağız? Yani ben Windows'ta CD yazarım. Siz istediğiniz şeyle yazabilirsiniz. Onu da şu şekilde yapalım. Masa üstünde bir tane dosya açtım. Klasör açtım. Klasörün içine şeyi aldım. Müzik şeyimi. İşte kopyala yapıştırla bunu bu şekilde çoğaltmış oldum. Şimdi bunun hepsini bir yazmak için gönderelim. Yani ya Verbatim CD var. Bir tane de Philips CD var. CD'nin kalitesi önemli diye biliyorum. Verbatim'le yazalım. Yazdıktan sonra da deneyelim. Bakalım teybimiz bunu çalacak mı, okuyacak mı? CD'mizi koyduk. Tekrar gönderelim. Yani siz buna arzu ettiğiniz şeyle yapabilirsiniz. Biz hani yazabilirsiniz. İstediğiniz programla hareket edebilirsiniz. Ben bununla şey yapacağım. Şimdi CD ile yazayım. Çok uzamasın. Devamında devam edelim. Şimdi arkadaşlar CD yazayım sonra dedim ama parçaları CD sürücüsüne gönderdikten sonra şeylerimizi diske yazı buradan sağ tıklayıp diske yaz diyoruz. Buradan kayıt hızını düşüklerde tutarsak yani bizim sonuçta teybimiz yani 2006 senesinde üretilmiş bir teyp, yani 18 yıllık bir teyp, elbet ki 18 sene öncekiyle şimdi şurada misal diyorum işte 2020'lerde veyahut da 2018'lerde üretilmiş bir CD okuyucunun tabii ki teknolojisi farklıdır. O yüzden yazımızını en düşükte tutarsak daha sağlıklı bir CD yazmış oluruz diye düşünüyorum. Durum bu. Daha boş yerimiz de varmış. Daha parça da atabiliriz ama gerek yok. Biz yazalım gitsin. Bazı dosyaları yazamıyormuş. Sorunu bir inceleyelim. Ondan sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar, CD'miz yazıldı. Sessiz CD yazdım. Şimdi beraber deneyeceğiz. Size az önce bahsettiğim teyp buydu. Açayım. Şimdi bu yeni yazdığım CD. Bunu gönderdim. Bakın okuyor. Okuyor derken CD gözü dönüyor ama sesi duyuyorsanız hata verdi. Aynen bu şekilde çalışmıyordu. Temizledim ama bir sonuç alamadık. Şimdi diğer teybi takayım. Evet arkadaşlar. Bakın bu direkt okudu. Herhangi bir problem olmayan bir şey. Ses de yok. Şu anda sessiz CD'miz hazır. Hatta şöyle de bir normal CD takalım. Şu müziklerden de bir telife takılmazsak iyidir. Videomuzda yine bahsettiğim şeyler işte sessiz CD yaptığınız program falan, bunlar tamamen sizin muhtenizde olan şeyler. Arzu ettiğiniz programla yaparsınız. Hani şununla yapın, bununla yapın demiyorum. Yani ses geliyor bakın zaten. Yani herhangi bir reklam amacıyla kullandığımız bir uygulama veyahut da bir şey yok. Siz de ona uygun bir şekilde sessiz CD'nizi oluşturursunuz. Zaten Windows'ta yazdım ben. Herhangi bir yazıcı bir program kullanmadım. Siz de uygun şekilde yaparsınız. Amacımız sadece burada bilgilendirmek. Yine söylüyorum. Eğer teybiniz şu yazdığınız sessiz CD'yi okuyamıyorsa, okumuyorsa maalesef yani yapacağımız uygulamada boş oluyor. Çünkü yani uygulama derken sessiz CD okumadan teybimize bu Bluetooth uygulamasını yapar isek sonuçta <laughs> boşu boşuna bir emek masraf olmuş olacak. İlk etapta teybimiz sessiz CD okuyor mu onu öğrenmemiz gerekiyor. Onun için de böyle bir CD yazıp deniyoruz. Ondan sonra diğer aşamalara geçiyoruz. Videomuz bununla alakalıydı. İnşallah yapmak isteyen arkadaşlara, yani bu teybine Bluetooth takmak isteyen arkadaşlara faydası olur. Hepinize tekrardan saygı selamlar sunarım.